Pefesta. Pefesta. Patrick göbeğin üstüne düşer misin yine? Bu sefer taklalı çıkacağım o lastikten. Nasıl çıkamadın o lastikten ya? At arabası mısın sen? Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Kaktüs Abiler kanalına hoş geldiniz. Ben Sarp ve sizin çok sevdiğiniz rampalardan başka biriyle şu an devam ediyoruz. Yine Patrick'le beraberiz. Patrick'i ben çok sevdim. Artık bundan sonra büyük ihtimalle bayağı bir video Patrick'le oynayacağım. Çünkü çok tatlı. Şu bakışlar hem korku dolu, hem sevimli, hem şaşkın. Bir sürü özelliği içeriyor. Evet, bugünkü rampamızı tanıyalım. Burada gördüğünüz üzere bu sefer, ama bu sefer Trainer'daki bütün hızlı araçları buraya koydum. Çünkü atlayacağımız rampa o kadar hızlı araçlar gerektiriyor ki inanamayacaksınız. Hemen rampaya dönüyorum. Şöyle yavaşça bakın. Rampa yok. Nerede? Hop aşağıda. Benim rampanın en sevdiğim özelliği şu. Bu rampanın. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Böyle hızlı bir şekilde atlıyoruz. Lastiğin içinden geçmeye çalışıyoruz. Lastiğin içinden geçtin. Yetmedi. Buraya düz bir şekilde ineceksin. Buradan basacaksın gaza, devam edeceksin. Hop bir tane daha lastik. Şimdi benim hedefim bu iki tane lastiğin içinden geçmek. Her türlü geçerim. Onda hiçbir sorun yok. Geçemedi. Ondan sonra şu aşağıda gördüğünüz, bakın şurada gördüğünüz lastiğe ben nasıl ulaşacağım? İnanın hiçbir fikrim yok. Onu şimdi sizinle deneyerek bulacağız. Büyük ihtimalle oradan atladıktan sonra, tam şuradan atladıktan sonra buraya döneceğim. Ve bir şekilde yapmaya çalışacağım. Ama nasıl yapacağım? Nasıl olacak bu işler? Hiç bilmiyorum. Şimdi ilk aracımızla başlayalım. Burada kıpkırmızı, markasını bilmediğim, modelini bilmediğim. Bakalım ne diyor? Pefesta. Pefesta. Böyle güzel bir araç. Patrick kapıyı kapatır mısın? Çok teşekkür ederim. Patrick'in yine gördüğünüz üzere kafası dışarıda. Bunun kafasını hiçbir zaman içeri sokamayacağız. Hatta gözler de dışarıda, tam şeye benziyor şu an. Bak yat diyeceğim baba. Hani böyle dışarıda gezerler ya arabanın içinde, kol böyle dışarıda. Öyle hadi. Tam ona benziyor şu an Patrick. Neyse lafı uzatmayayım, konuyu dağıtmayayım. Atlayışa geçelim. 3, 2, 1, go! Hoppa hoppa, çok biraz şey mi yaptık ya? Şöyle nasıl düzelteceğim bunu? Heh, tamam. Bu tuşları da hep unutuyorum. Şöyle tam rampanın ortasından kuşa da selamımızı verdik. Geçti mi? Geçti. Şöyle takla atarak inebilir miyiz? Sanırım inemeyeceğiz. Şöyle ben düz ineyim. Düz ineyim. Hiç şımarıklığa gerek yok. Hiç şova gerek yok. Diğer rampaya gidiyorum. Yavaş bir şekilde. Tabii ki değil. Tabii ki yavaş. Oo, arkadaşlar gerçekten çok dik. Görüyorsunuz aşağıda karınca kadar arabalar var. Ne kadar yüksekte olduğumuzu siz tahmin edin. Neden gazım çalışmıyor? Araba bozuldu mu? Motor sesi de gelmiyor. Kendisi mi hızlanıyor şu an? Hiçbir şey anlamadım. Vallahi araba çalışmıyor. Hoppa bozuldu. Şöyle bir backflip atalım. Ve Patrick'le şu kum zemine doğru düşelim. Patrick göbeğin üstüne düşer misin yine? Çok hızlı bir...
Ben bunu hiçbir zaman göbeğin üstüne düşüremeyeceğim. Ben tekrardan rampaya çıkıyorum. Bu rampaya çıkmak da bayağı uzun sürecek gibi duruyor. Evet, rampaya tekrardan çıktım. Orayı size göstermedim çünkü çok uzundu rampa. Şurada görüyorsunuz güzel bir aracımız var. BMW i8. Geçenki videolardan hatırlarsınız. Çok güzel yapmışlar tasarımını. İçi falan da mükemmel, birebir neredeyse. O zaman hiç konuyu şey yapmadan ikinci arabamızla devam edelim. Burada bir T sembolü görüyoruz. Rengi fena değil. Ön kaput biraz daha güzel olabilirdi. Tekerlekler orta düzey. Atlayışa geçelim. Hoppala bala bala hoppa. Yine böyle güzel bir çıkış yaptık Patrick'le. Havada hızını aldı Patrick. Lastiğe doğru gidiyor. Bu sefer taklalı çıkacağım o lastikten. Şöyle. Hoppala. Peki orada düz iner miyim? Peki orada düz iner miyim? Patrick, seni çok zorluyorum. Mükemmeldi. Gerçekten kusursuz bir taklaydı. Şimdi buradan yine aynı şekilde. Hoppala. Yanlış yerde bastım taklayı. Taklayı vallahi yanlış yerde bastım. Vallahi. Nanay nanay nanay. Hop. Şöyle düz inelim. Yola çıkalım. Hop. Aa, geyik. Merhaba. Çok hızlı koştu ha. Araba mıydı o? Şöyle biz bu arabayı nereye bırakalım? Şöyle. Aa bak, burada otopark varmış. Şöyle girelim. Boş bir yer bulalım. Burası bisiklet parkı herhalde. Şöyle geri geri. Şöyle. Şöyle nasıl kolay. Yavaş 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 yavaş. Arabalara çarpmadan. Vallahi ben bir şey yapmadım. Alarm ötüyor, duyuyor musunuz? Beni ilgilendirmiyor. Ben şöyle bıraktım Patrick'i. Tekrardan rampaya gidiyorum. Çok uzun, göstermeyeceğim. Rampada görüşürüz. Rampaya geri geldim. BMW i8 ile atlamak istiyorum. Elektrikli bir araç olmasına rağmen herhalde bu sürümdeki elektrikli. Ne kadar hızlanacak? İki yerden de geç. Şu ana kadar hiç iki yerden geçebildik mi? Hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle videoyu editledikten sonra şu tam sağ üstüne videonun oraya böyle küçük bir skor tablosu koyacağım ve geçtiğim lastik kadar oraya çizik atacağım. Bakalım kaç skora oluşacağız. Burada bayağı fazla araba var. Umarım 10'u 12'yi falan geçebilirim. Hedefim 10'u geçmek. Daha da fazlası olursa neden olmasın. Tekrardan BMW i8 ile biraz yamuk bir çıkış olsa da atlayışa başladık. Rampadan hızımızı alıyoruz. İlk lastiği çok rahat bir şekilde geçeceğimize eminim. Bir an emin olamayacağım zannettim ama şöyle takla atar mıyız? Neyse, burada şu an şova gerek yok. Şu an hiç gerek yok. Düzgün bir şekilde tertemiz ilk lastikten geçtik. Scoreboard'a bir puan aldık. Şimdi ikinci puan almaya gidiyoruz. Ama bu sefer dikkatli geçeceğim. Çünkü buradan daha önce geçmedik. Hop şöyle. Ha, biraz daha yüksek yapsaydınız araba böyle burnunun üstünde inseydi. Patrick, vallahi yaşıyorsun bu hayatı Patrick. Altında BMW i8'ler, kabriyolar, her türlü arabayı yalan ediyorsun. Şöyle hızımızı alalım. Bu sefer hızlandı. Geçen sefer hızlanmamıştı. Şimdi evet ikinci. Hoppa. Mükemmel. Bak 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 bak. Patrick'e bak, bir de şov yapıyor bak. Şuna nasıl geçeceğim ben? Şuna şöyle.
Hack zamanı. Hop. Şurada. İmkanlar kısıtlı. Burası neymiş? Aa bakın insanlar sahilde koşu yapıyor. Petri'nin koşusunu görmek ister misiniz? Ben bayılıyorum. Takla mükemmel. Baba. Koşuya bak. Tipe bak. Bak bak. Nasıl göreceğim ha? Evet, PATRİCK finish çizgisi. PATRİCK bitirdi. PATRİCK parkuru başarıyla tamamladı. Patrick'i alkışlıyoruz arkadaşlar. Bütün beğeniler bu videoda Patrick'e. Evet, şimdi turuncu arabayla atlayışa geçeceğiz. Burada Patrick'i yine arabaya böyle dandara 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 giderken görüyorsunuz. Bu arabanın kapısı bir şekil açıldı ha, böyle tam ne yana tam ne üstte, hafif böyle 90 derece açıyla. Ne 90'ı be, 45, abartma sen de. Şöyle ooo, bakın bu hızlı bir şeye benziyor. Bunun markası ne? Bilmiyorum. Arabalar hakkındaki bilgim de gerçekten sıfır yani. Bu oyunu oynarken sadece şu an onu anlıyorum. Aynaları biraz kötü mü? Bilmiyorum ama ben scoreboard'a bir çizik daha atmaya gidiyorum. Oh. Atamayacak mıyım? Attım. Takla atarsam iki çizik atarım. Vallahi iki çizik atarım. Düz düşersem 3 çizik atarım. 3 puanı az önce aldım. Gidiyoruz. Diğer puanı almaya. Burası çok tehlikeli ya. Hayır, bir de burada atladıktan sonra gidebileceğimiz başka yer yok. Buraya ben nasıl geçeceğim? Hacking Man. Mr. Robot. Hızlanmaya başladık. Üçüncü lastiği de... Kaçıncı lastik be? Ay, iyice kafam karıştı. Hoppala. Flip atıyorum. Ne flipi? Takla. Takla atıyorum. Mükemmel bir iniş. Şöyle denize mi düşsek? Denize düşmeyelim. Denizimizi kirletmeyelim. Denizlerimizi koruyalım. Ormanlarımızı koruyalım. Çöplerimizi yere atmayalım. Şöyle yola doğru inelim. Hop. Ebe kardeşim, önünü görmüyor musun? Ayıp ama. Ya bu trafikte var ya. Rampada yüksekte atlamak çok güzel. Şöyle burası odun kesme işlemlerinin yapıldığı yer. Şöyle şu aracın yanına ben aracımı güzel bir şekilde bıraktım. Rampaya tekrardan geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, parkura geri geldik. Şimdi Patrick'in donuyla uyumlu olan bu Antep fıstığı rengindeki arabamızla puanları toplamaya gidiyoruz. Bakalım bu sefer tekrardan hanemize 3 artı 2'den 5 puan yazdırabilecek miyiz? Biz ilk başta hedeflediğimiz 10 rakamını, sayısını çoktan geçeceğiz. Geçmiş bile olabiliriz. Geçtik mi acaba? Gidiyoruz.
Bu araba bir değişik çıktı ha. Şöyle bir takla daha atayım. Peki, peki, peki. Bu sefer 2 puan aldı. Yarı takla, yarı düz. Bir tane de lastik. Şuradan. Oo. <laughs> Frene basınca ne olduğunu gördünüz mü? Bakın, bakın, bakın. Şöyle geri geri geleyim. Bak şimdi. Hızlanacağım, frene basacağım ve Patrick'in kafasına dikkat edin. Bak, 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 bak. Çok tatlı. Hop. Rampadan aşağı doğru bıraktım. Dokunmuyorum. Dokunmuyorum. Vazgeçtim, dokunacağım. Puan almak istiyorum. Peki buradan nereye düşeceğim? Şöyle takla atarak yola gidemem değil mi? İmkanı yok. Denizin içine düşmeyelim. Denizin içine düşmeyelim. Az önce Patrick'in kaşları titredi. Bak Patrick de sinirlendi. Ben de sinirlendim. Patrick de sinirlendi. Bak kaşları görüyor musun? Fıçık fıçık yapıyor böyle. Lan Patrick lan. O zaman arkadaşlar şu güzel doğa manzarasını nasıl gösterebilirim? Videomuz burada son buluyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.